Merhaba arkadaşlar, ben Nuran. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şöyle minik güveçlerde et yemeği yapıyorum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Buna da son anda karar verdim tabii ki. Şöyle hemen iftar yaklaştı, bir çekim yapayım size dedim. Arkadaşlar öncelikle patateslerimi bu şekilde doğradım. İçine koydum arkadaşlar. Arkadaşlar etlerimi doğradım. Etlerimi et yağıyla kavurdum arkadaşlar. Sıvı yağ kullanmadım. Et yağıyla kavurdum. Önce bir ette yağda kavurdum arkadaşlar. Ondan sonra üzerine bir bardak su koydum. Biraz pişirdim. Çekince baktım pişmemiş arkadaşlar. Biraz daha koydum. Pişene kadar sıcak su ilave ettim ve pişirdim. Ondan sonra arkadaşlar soğanımızı, yeşil biberimizi, kapya biberimizi atıyoruz. İçinde sarımsak da attım arkadaşlar. Sarımsak da var. Şöyle güzel bir soteleyelim. Sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar etlerimiz şöyle güzel sotelendi. Ondan sonra domateslerimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Şöyle birazcık da domateslerimizi pişiriyoruz. Arkadaşlar domatesimi attım. Biraz pişirdim. Ondan sonra e, yarım çay yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı da domates salçası koydum arkadaşlar. Arkadaşlar bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir tutam kekiğim var. Bir tatlı kaşığı tatlı biberim var. Pul biberim. Ve yarım e, tatlı kaşığı da karabiberim var. Arkadaşlar bunları da ilave ediyorum. Arkadaşlar şimdi patatesimin üzerine yapmış olduğum etimden şöyle arkadaşlar koyuyorum. Arkadaşlar iftar yakın olduğu için biraz acele iş yapıyorum.
Şöyle koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar tavamızın dibine şöyle az bir su koydum. Çok az. Şimdi onu da bunların üzerine gezdireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğimizin üzerine kaşar koyduk. Fırına sürdük. beş dakika falan pişirdim. Ve bitti. Arkadaşlar yapana, yiyene afiyet olsun. Hoşça kalın.